Öyle anlaşılıyor ki <clears throat> Sayın Başbakan son gelişmelerin ışığında kendisine yeni bir konum belirleme ihtiyacını hissetmiştir. Yeni bir çerçeve içinde kamuoyu önüne çıkma gereğiyle, zorunluluğuyla karşı karşıya bırakmıştır. Bunu doğal karşılıyorum.
C H P lideri Deniz Baykal, Başbakan'ın ulusa sesleniş konuşmasını böyle değerlendirdi. Erdoğan'ın inandırıcılık problemi olduğunu öne sürdü. Kürt açılımının içi doldurulmalıdır dedi.
Anaların gözyaşının dinmesi için mutlaka P K K'nın silahlı mücadeleyi bırakması lazımdır. P K K silahlı mücadele devam ettiği süre içinde anaların gözyaşını dindirmenin bir formülü Başbakanın elinde ise lütfen bu formülü hiç gecikmeden kamuoyuyla paylaşmalıdır.
Baykal V I P'de Kürt açılımı ile ilgili bunları söylerken dışarıda hem partililer hem de protesto için bekleyen işçiler vardı. İşsiz C H P'li Karşıyaka Belediyesi'nin işçileri.
İnadına sendika, inadına disk.
Az sonra da C H P lideri çıktı içeriden. Parti otobüsüne bindi. O anlarda hem alkış oldu hem de işsiz işçilerin polis barikatını kırma hamlesi. Baykal otobüsün önünde adeta dondu. Ne olduğunu anlamaya çalıştı. Çünkü mesafe fazlaydı. Önce çevik kuvvetle işçilerin meydan savaşını izledi uzaktan. İşçiler çevik kuvveti aşıp otobüsün yanına ulaştılar. Esas görüntü de bu anlarda kameraya yansıdı. Bu öfkeli işçi önündeki arkadaşının elinden pet şişeyi kaptı, aynı hızla Baykal'a fırlattı. Pet şişe açık camdan içeri girip C H P liderinin yanağında patladı. Baykal buna rağmen sakin görünmeye çalıştı. Selin de babasının kucağında gelmişti havalimanına. İşsiz babası dozu kavgalı protestonun en öndeki simalarındandı. Babasıyla kalabalığın içinde kalınca korkudan ağlamaya başladı minik Selin. Polis otobüsün önünü kapatan öfkeli işçileri dağıtmak için göz yaşartıcı gaza başvurdu. Olaylı karşılamanın bir ilginç anı daha. Baykal kalabalığı yarıp öfkeli işçileri geride bırakırken C H P otobüsünün hoparlörlerinden şöyle bir anons duyuldu. Bu ne güzel İzmir.
Bu ne güzel İzmir böyle, ne İzmir.
Baykal işçilerin protestolarına yanıt veremedi ama başbakanın Kürt açılımı ile ilgili şu soruyu sordu. Hangi açılım anaların gözyaşını dindirecek dedi.
Hangi siyasi açılımla anaların gözyaşını dindirmek mümkün olacaktır?